Vasiyetime derc ettiğim mektupta ki görmüş olmalısınız, görmedinizse bundan sonra görün. 5 madde bir vasiyetim var web sayfamda. Tavsiye dedik, vasiyet dedik, bilmem ne numara yapıyoruz işte canım yani. Ambalajlıyoruz ki ulaşsın hedefine. Yarım sayfalık bir yazı var. O 5 maddeden biri bu. Biri 300 sayfalık bir kitap, biri bilmem kaç sayfalık bir kitap falan ama biri de yarım sayfalık bir metin. Ne o? Niye koyduk oraya? Neden? Çok mu önemli? Ha, önemli. Patrik Gregorios, Fener Patriği, Rus çarına akıl veriyor. Mektup yazıyor. 1820, vefatı 1820. Biz onu astık da <laughs> Fener Patrikhanesi'ne. İşte ölmeden önce böyle bir mektup yazmış. Sonradan açığa çıktı. Rus çarına diyor ki, Osmanlı'yla boşuna harp etme, savaşla bunların hakkından gelemezsin. Bunları var ya öldürmekle falan korkutamazsın. Acayip insanlardır bunlar. Ölüm dediğin ne ki? Ölüm ölüm dediğin nedir ki gülüm falan der bunlar. Savaşı durdur da ben sana bir akıl vereyim, ona göre hareket et. Daha masrafsız, daha pratik sonuç. Bunlar ehli sünnet yolundadır. Bir kere bunları saptıracaksın. İlk iş bu. Bunu yapmadan Osmanlı'ya, Müslüman Türk'e hiçbir zarar veremez. Fırka-i Naciye, Kurtuluş Fırkası adını verdikleri ehli sünnet vel cemaat yolu üzere gider bunlar. İtikatları, dinleri budur. Bunu bir saptır. İlk işin bu olsun diyor. Rus çarına akıl veriyor. 2. Devlet anlayışlarına hiç akıl erdiremezsiniz. Bunların devlet kavrayışı da farklıdır. Ne der mesela? Sıradan bir Osmanlı tebaası. Köyde çift sürüyor. Şehirde ticaret yapıyor. Mektepte okuyor falan ama dilindeki söz şu. Sultanın iki dudağı arasında 7 evliyanın kerameti var. Böyle bilir. O yüzden de sultan hadi dediği zaman şaşar kalırsın. Hepsi ayağa kalkar. Acayip bir güç olur. Güç birliği vardır. Bu devlet anlayışlarından gelir. İkinci iş olarak bunu değiştir. Yani devlet başkanı tartışılır bir pozisyonda olsun. Acabalar olsun. Adına ne koyarsan koy canım. Var, bir sürü isim var. Tavsiye ettiğim bir roman var. O romanda <clears throat> Ercüment Ekrem Talu 1922 yılında Oğluna bir mektup yazmış, kitabın başına koymuş. Gün Batarken romanının başına. Oğlum, Muvakkar Ekrem Talu'ya diyor. Muvakkar Ekrem Talu kim? Çiğdem Talu'nun babası. Çiğdem Talu'yu tanıyanlar ön sıralarda oturuyor, aksaçlılar. <laughs> Ki arka taraf bilmez. 86'da mı ne öldü sanıyorum. Şarkıcı, bestekar falan filan yani. Hani ıssız biri yoldan geçerken hani bir telaş duyar ya insan filan, işte öyle bir şey gibi besteleri vardır yani. Onun babasına yazıyor. Onun babası. Oğlum, sen doğduğun vakit sicilli nüfusunda mukayyet bulunmakla mübahi olduğun bu devleti muazzamanın hudutları Adriyatik denizinden Basra körfezine uzanıyor. Yemen, Trablus'u, Garp Cihan, Cezayir'i Bahri Sefit, Haremeyn-i Muhteremeyn, Kalemrevi Saltanatı Seniye'ye dahil bulunuyordu falan. Şarkta Ravza-i Mutahhara'yı Resulullah'a, Garp'ta Meşhed-i Hudavendigara Türk neferleri nigehban idiler. Günümüz Türkçesiyle söyleyeyim. Sen doğduğun zaman bu memleketin hudutları ta Adriyatik denizinden Çin bilmem nereye kadar uzanıyordu. Mekke, Medine, Mekke-i Mükerreme, Medine-i Münevvere, Sultan 1. Murad'ın yattığı o yer, Kosova falan, hepsi bizimkilerin kontrolü altındaydı falan. Niçin ve nasıl olduğunu tarihlerde okursun. Bir gün meşrutiyet ilan ettik diyor. Bak orada hiç yorum yapmıyor ama çok açık. İşte orada hapı yuttuk diyor. <laughs> Orada hapı yuttuk diyor. Sonra bir hata daha, 6 sene sonra. Cihan Harbi'ne girdik. Çok lazımmış gibi. Birinci Cihan Harbi'ne. Bu harekatımızın birincisiyle sonuncusu arasında 6 sene vardı. Bu 6 sene zarfında anamız ağladı diyor. Onun kelimelerini terk ederek kendi kelimelerimle söylüyorum şimdi. Bittik diyor yani, bittik. Öyle oldu zaten. Girdik o harbe. 3-4 sene sonra artık devlet yoktu. Koca imparatorluk tasfiye olmuştu. Ne demişlerdi? Yapıyı değiştir. Ne oldu? İlk hamle Sultan Abdülhamit merhumu indirdiler.
Eyvah, ceylan vuruldu. Onun arkasından bir daha hayırlı bir iş neredeyse hiç olmadı yani. Orada başladı. Mektuba uyulmuş mu? Uyulmuş. Gereği yapılmış mı? Yapılmış. Sen bir de üçüncü maddeye bak şimdi. Dinini değiştir bir, devletini değiştir iki, üçüncü madde. Ailesi çok sağlamdır Türk'ün. Ne yap et aileyi yık. Ne lüzum var savaşa, mermi yakıyorsun, yazık paraya. Ailesini dağıt, al sana köle dedi. Orada neler oldu ve olmakta malum. Söze hacet yok. Ahlakını boz diyor yani. Çünkü bunlar acayip. Yüzünde göz izi var, sana kim baktı yarim falan der bunlar. Manyak mıdır nedir? Kıskanıyorlar falan. Kadınları utanıyor. Erkekleri kıskanıyor. Manyak bunlar ya. Değiştir bunları dedi. Denilenler yapıldı. Mektup yazılırken Sultan II. Mahmut tahtta, sonuçları ortaya çıkarken Abdülhamit de gitmişti. Bak buradayız.